En büyük ortak böleni farklı şekilde bulma. Asal çarpanları üslü şekilde verilen sayıların EBOB'u bulunurken A. Tabanları ortak olan üslü asal çarpanlardan yalnızca üssü küçük olanlar ile B. Tabanları ve üsleri aynı olanlardan bir tanesi alınarak çarpılır. Tabanları ve üstleri aynı olanlardan bir tanesi alınarak çarpılır. Örnek 5'e bakalım. A ve B sayıları birer doğal sayı olarak aşağıdaki tabloda üslü sayıların çarpımı şeklinde verilmiştir. Buna göre A ve B sayıların en büyük ortak böleni EBOB'u kaçtır? A ve B sayılarının en büyük ortak böleni eşittir. 2 üssü 1, 2 üssü 1. Hem tabanları eşit hem de üstleri eşit. Bir tanesini alıyorum. 2 üssü 1 çarpı 3 üssü 1, 3 üssü 2. Tabanlar eşit, üstler farklı. Üssü küçük olanı alıyorum. 3 üssü 1. Ortak olan tabanları ortak olanlar yok. Eşittir. 2 çarpı 3 o da eşittir 6. 6'yı Denizli'de işaretliyorum. Örnek 1. A ve B sayıları birer doğal sayı olarak aşağıdaki tabloda üslü sayıların çarpımı şeklinde verilmiştir. Buna göre A ve B sayılarının en büyük ortak böleni EBOB'u kaçtır? A ve B sayılarının en büyük ortak böleni eşittir. 2 üssü 4, 2 üssü 3. Tabanlar eşit. 2, 2. Üstler farklı. 4, 3. Üssü küçük olan 2 üssü 3'tür. Bunu alıyorum. Çarpı 3 üssü 1, 3 üssü 1. Hem taban eşit hem üst eşit. Taban 3, 3, üst 1, 1. Bunlardan bir tanesini alıyorum. 3 üssü 1. Başka ortak var mı? Yok. 2 üssü 3, 8. Çarpı 3 eşittir 24. 24'ü Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek 6. A ve B sayıları birer doğal sayı olarak aşağıdaki tabloda üslü sayıların çarpımı şeklinde verilmiştir. Buna göre A ve B sayılarının en büyük ortak böleni EBOB'u kaçtır? A ve B sayılarının en büyük ortak böleni EBOB eşittir. 2 üssü 1, 2 üssü 2. Taban eşit, üst farklı 1, 2 üst. Tabanı eşit, üssü küçük olanı alıyorum. 2 üssü 1 aldım çarpı. 3 üssü 3, 3 üssü 1. Taban eşit, üstler 3 ve 1. Üssü küçük olanı alıyorum. 3 üssü 1 çarpı 7. Her ikisinde de 7 var. Ortak çarpı 7 eşittir. 2 kere 3 6 çarpı 7 eşittir 42. EBOB 42'dir. 42 Adana'da işaretliyorum.
Örnek 2. A ve B sayıları birer doğal sayı olarak aşağıdaki tabloda üslü sayıların çarpımı şeklinde verilmiştir. Buna göre A ve B sayılarının en büyük ortak böleni EBOB'u kaçtır? A ve B EBOB eşittir. 2 üssü 2, 2 üssü 1. Taban eşit, üstler farklı, üssü küçük olanı alıyorum. 2 üssü 1 çarpı 3 üssü 2, 3 üssü 2. Taban eşit, üstler aynı. Bir tanesini alıyorum. 3 üssü 2. 5 üssü 1, 5 üssü 1. Taban eşit, üstler aynı. Üstler de eşit yani. 2 çarpı 3 çarpı 5. O da eşittir 30 yapar. 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. 30'u Denizli'de işaretliyorum. Örnek 7. A ve B sayıları birer doğal sayı olarak aşağıdaki tabloda üslü sayıları çarpımı şeklinde verilmiştir. Buna göre A ve B sayılarının en büyük ortak böleni kaçtır? A ve B sayılarının en büyük ortak böleni EBOB'u eşittir. 2 üssü 2, 2 üssü 2. Bir tanesini alıyorum. Tabanlar ve üstler eşit. Hem tabanı eşit hem üstleri eşit. 3 üzeri 2, 3 üzeri 1. Tabanlar eşit, üstler farklı. Üssü küçük olanı alıyorum. 3 üssü 1 çarpı 5, 5. Tabanlar eşit. 4 çarpı 15 eşittir 60 diyorum. 60'ı Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek 3. A ve B sayıları birer doğal sayı olarak aşağıdaki tabloda üslü sayıları çarpımı şeklinde verilmiştir. Buna göre A ve B sayılarının en büyük ortak böleni EBOB'u kaçtır? A ve B sayılarının en büyük ortak böleni eşittir. Tabanlar eşit. 2, 2. Üstler de eşit. Bir tanesini alıyorum. Tabanlar eşit. 3, 3. Üstler farklı. 3, 2. Üssü küçük olanı alıyorum. 3 üssü 2. Çarpı diyeceğim. Çarpı diyemiyorum. Çünkü başka sayı ortak yok. Tabanlar ortak olan. 4 çarpı 9. O da eşittir 36. 36'yı Denizli'de işaretliyorum. Örnek 8. A ve B sayıları birer doğal sayı olarak aşağıdaki tabloda üslü sayıların çarpımı şeklinde verilmiştir. Buna göre A ve B sayılarının en büyük ortak böleni EBOB'u kaçtır? Şimdi A ve B sayılarının EBOB'u eşittir diyorum. 2 üssü 1, 2 üssü 1. Tabanlar eşit 2, 2, üstler eşit 1, 1. Bir tanesini alıyorum. Çarpı 3 üssü 1, 3 üssü 2. Tabanlar eşit. Üssü küçük olanı alıyorum. 3 üssü 1'i. Çarpı 11. Tabanlar eşit. Çarpı 11. 2 kere 3 6 çarpı 11. O da eşittir 66. 66'yı Denizli'de işaretliyorum. Örnek 4.
A ve B sayıları birer doğal sayı olarak aşağıdaki tabloda üslü sayıların çarpımı şeklinde verilmiştir. Buna göre A ve B sayılarının en büyük ortak böleni EBOB'u kaçtır? Şöyle yazıyoruz. A ve B sayılarının EBOB'u eşittir. Tabanlar eşit, üstler farklı. 2, 1. Üssü küçük olan 2 üssü 1 çarpı. Tabanlar eşit 3, 3, üstler eşit 1, 1. Bir tanesini alıyorum. 3 üzeri 1. Başka taban eşit olan yok. 2 çarpı 3 o da eşittir 6'dır. 6'yı Adana'da işaretliyorum. Örnek 9. A ve B sayıları birer doğal sayı olarak aşağıdaki tabloda üslü sayıların çarpımı şeklinde verilmiştir. Buna göre A ve B sayılarının en büyük ortak böleni EBOB'u kaçtır? Şimdi A ve B sayılarının en büyük ortak böleni eşittir. Tabanları eşit 2, 2, üstler farklı 3, 2, üssü küçük olanı alıyorum 2 üssü 2 çarpı. Tabanlar eşit 3, 3, üstleri farklı 2, 1, üssü küçük olanı alıyorum 3 üssü 1. Tabanlar eşit, üstler eşit. Tabanlar 7, 7, üstler 1, 1. Bir tanesini alıyorum. O da eşittir 4 çarpı 3 çarpı 7. 4 çarpı 21 o da eşittir 84. 84'ü Bursa'da işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, iki tam sayının en büyük ortak bölenini farklı şekilde bulma konusunu anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.